Sevgili genç kardeşlerim. Size şimdi bir örnek vereceğim. Beyhakî'nin Sünen-i Kübrası'ndan ve İbni Huzeyme'nin sahihinden bir hadis nakledeceğim. Allah'tan diliyorum ki bu hadiste ne anlatılıyor bunu siz anlayın. Öyle yaşayın. Sonra da benim bu dünyada olmadığım siz namaz sabah namazına kalktığınız günlerde beni hatırlayın. Çünkü size cahil kim, mümin kim? Mümin Hafız olmasa, hadis bilmese, İslam felsefesi tartışmalarına katılacak kapasitesi olmasa bile, hocalar birbirleriyle boğuşurken bana Allah yeter siz kavganıza devam edin deyip Twitter'ini kapatır bir mümin ise neler kazanacak? Cabir bin Abdillah radıyallahu anh ashab-ı kiramın azim adamlarından biri. Bir olay anlatacağım. Diyor ki Muaz İbni Cebel radıyallahu anh ashab-ı kiramın ilk yüzünde muhteşem bir sahabi. Muaz İbni Cebel bir semtte oturuyordu Medine'de. O semtin imamlığını da cami imamlığını da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona vermişti. Muaz radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gözü kulağı ilk sahabilerden büyük Büyük sahabi radıyallahu anh Akşama kadar peygamber aleyhisselamın yanında duruyor Gidiyor onların da namazını kılıyor Bir gün şöyle bir olay olmuş Muaz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemde Yatsıya kadar durmuş Yatsı vakti de gelmiş gitmiş Mahallede namazı kıldırıyor O günde Muaz radıyallahu anh Ne kadar enerji dolduysa Tutturmuş Bakara suresinden bildiği yerleri Yatsı namazında okumuş Arkadaki gençlerden birisi yeni iman etmiş gençlerden birisi size Resulullah'tan aleyhissalatü vesselam örnek getiriyorum genç kardeşlerim şu dört standardı koruyan bütün genç kızlar üniversiteli genç talebelerim siz Allah için beni dinleyin bakınız arkasında Muaz'ın namaz kılıyor çocuk namazdan sonra protest ediyor Muaz'ı bu ne namaz yahu diyor nereden öğrendin sen bunu diyor çekiyor debesine binip gidiyor Muaz'a diyorlar ki filan çocuk böyle yaptı diyorlar. Vay o münafık diyor. Namaza böyle hakaret etti. Onu Resulullah'a söylerim ben diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Çocuk bunu duyuyor. Asas ben Resulullah'a söyleyeceğim diyor. Ve sabah olunca Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gidiyor. Muaz diyor ki ya Resulullah bu çocuk münafıklık yaptı. Namaza hakaret etti. Bakınız. Ümmeti Muhammed'in delikanlılarını tarihte kalmış bugün realitede olmayan ama din kitaplarımızda bulunan ama imanın şartlarından olmayan meselelerle oyalayan hocalar Muaz İbni Cebel radıyallahu anh'ın tırnağı değil tırnağının altındaki kir ne siz ne biz ne hiç kimse olamaz buna rağmen buna rağmen delikanlı diyor ki ya Resulallah sen ve Muaz ne yapıyorsunuz anlamıyorum ki bizi anlamıyorsunuz siz diyor. Efendimiz dönüyor yavrum Hatta o kadar tatlı ki yeğenim diye hitap ediyor ona efendim. Sen nasıl biliyorsun bu namazı bir anlat bakayım bana diyor. Nesine itiraz ettim bu muazzam diyor. Ya Resulallah ben niyetimi ederim, Fatiha'mı okurum, zikrimi yaparım, kılarım namazımı. Bu senin yanında heyecanlanmış geldi, yorulana kadar okudu okudu benim halimi düşünmedi. Efendimiz dönmüş ki yavrum demiş Muaz da ben de böyle yapıyoruz demiş. Siz ne yapıyorsunuz bilmem ben demiş. Dikkat edin peygamber aleyhisselama söylüyor. Siz bu muazla ne yapıyorsunuz ben bilmem ama ben size bir şey söyleyeyim diyor. Bir gün bu topraklara kafirler gelirse göreceksiniz muazdan önce kim gidecek diyor. Sonra Medine saldırısı olduğu gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muaz'ı çağırmış. Muaz demiş sana ve bana kin güden çocuk ne oldu demiş. Muaz demiş ki ya Resulallah çocuk meğer doğru söylüyormuş Allah'ım şehit oldu demiş. Ümmeti Muhammed'in delikanlılarını ayrıntılarla mezarda sorulmayacak, kıyamet günü sorulmayacak şeylerle, menkıbelerle meşgul etmeyi bir ibadet zannedenler, nesil yetiştirmek zannedenler Allah'tan utansınlar. Takmayın bunları gençler. Takmayın ya. Allah'a imanınız kavi olsun. Haramlardan uzak durun. Farzlarda eksiğiniz olmasın. Siz meleksiniz be. Şu üniversitelerde o rezaletlerin ortasında caddelerde melek gibi dolaşıyorsunuz sizler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o gün Muaz'a ne dedi biliyor musunuz? Muaz. Kim bu Muaz Aman dikkat edin Muaz'la ilgili aklınızdan yanlış bir şey geçer batarsınız kıyamet günü. Döndü Muaz'a buyurdu ki ya Muaz. Sen insanları dinden mi soğutuyorsun demiş. Muaz ne yaptı? Zam sureyi uzun tuttu namazda çocuk bunu aldı. Sonra da arkanızdaki gençleri, ihtiyarları, hastaları hatırlayarak namaz kıldırın insanlara buyurmuş. Sallallahu aleyhi ve sellem. Benim peygamberim bu. Ben bir delikanlı istiyorum. Bu topraklara kafir girdiği gün Muaz görecek diyen delikanlı istiyorum. Allah'tan da şefaatinin kanatları altında olmayı bana ve sizlere nasip etmesini diliyorum. Elhamdülillah.